Hayatımın yirmi yılını oyun oynayarak geçirdim. Strateji oyunları, R P G'ler, shooter'lar, yarış oyunları, yani bu yaşıma kadar envai çeşit oyun oynadım. Ama şimdiye kadar en çok vakit geçirdiğim oyunlar FIFA oyunları oldu. Şöyle bir çocukluğumu düşünüyorum da topların arkasından alevler falan çıkan o Dünya Kupası oyununu aylarca oynamıştım ben. Kendime bir hedef koydum, bütün ülkelerle Dünya Kupası'nı tek tek alacağım diye, sonra bütün ülkelerin kadrolarını ezberlemiş buldum kendimi. Bu futbol oyunu tutkusu yaşım büyüdükçe FIFA kariyer moduyla devam etti. Benim çocukluğumun en büyük yıldızlarından biri Kaka'ydı ve onu Cristiano Ronaldo'yla aynı takıma transfer edip sonra kafamda arkadaş oldukları bir senaryo yazıp böyle başarıdan başarıya koşuyordum. Benim bu yaptığımı benden sonra Florentino Perez de denedi ama onun takımı başarıdan başarıya koşamadı. Ben daha iyi bir kulüp başkanıydım. Yıllar geçti, ben işin kariyer tarafında F M oyunlarına sardım ama FIFA oynamaya da devam ediyordum. Ama artık kariyer modunu değil, FIFA Ultimate Team modunu oynuyordum. İlk başta her şey çok masumdu. Sevdiğim oyuncuları bir takıma toplamıştım. Onlarla birlikte diğer oyunculara karşı mücadele ediyordum. Ama yıllar geçtikçe bu masumiyet biraz bozuldu. FIFA daha çok vakit ayırdığım bir şeye dönüştü. Daha iyi kartlar için görevler yapıyordum. Markette saatler geçiriyordum. Kazanınca rahatlayıp kaybedince böyle kolu ısıracak duruma geliyordum. Özellikle FIFA on dokuzda oyuna acayip vakit ayırıyordum. YouTube'dan videoları izliyordum. Nasıl daha iyi oynayabilirim diye düşünüyordum ve hani yayıncılara ve e-sporculara kıyasla çok ucuz bir kadroyla otuz maçta Weekend League'de yirmi üç yirmi dört galibiyet falan alabiliyordum. Benim bu FIFA hastalığım artarak devam etti. Her hafta sonu FUT Champions oynayıp hafta içi görevlerimi tamamlayıp FUT Champions'la mücadele edecek kadromu güçlendirmek için bol bol angarya iş yapıyordum. Arjantinli bir ön liberoyla altı gol at, altı Portekizli'nin olduğu kadroyla on maç tamamla, paket aç, oyuncu sat, yeni paketler al, seksen sekiz ortalamalı bir kadro kur, bunu gidip bir ikon paketiyle takasla, birbirinden sıkıcı Squad Battles görevleri yap, pazara kadar maçları oyna, perşembeye kadar paket biriktir. E oğlum bu döngü bitmiyor. Sürekli eklenen yeni kartlar, her hafta oynanması gereken maçlar, tatmin olmak mümkün değil. Yani sonu gelmeyen bir batak FIFA. Bunu fark ettiğim gün benim FIFA'yı bıraktığım, FIFA ile artık vedalaştığım gün oldu. O günden beri de aslında ne kadar çok boş vakte sahip olduğumu fark ediyorum. Bu boş vaktimde ne yaptım? Bol bol single player oyun oynadım, bu kanalı açtım, video içerik ürettim, on bin abone geldi bu kanala ve bunların hepsini FIFA oynamamam sayesinde yaptım. FIFA'daki bu bağımlılık yapıcı elementler oyunlarda artık birer norma dönüşmüş durumda. FIFA belki şeytanın, deccalin böyle yeryüzündeki gölgesi gibi geliyor bazı insanlara ama diğer oyunlarda hiç masum değil. Oyun içi satın alımlar, parayla satılan bomboş ek içerikler, oyundan çıkmamanızı isteyen ama bunu oyundan aldığınız zevkle değil, sizi oynamaya zorlayan elementlerle yapan oyunlar. Bunlar artık her yerde. Peki bu hale nasıl geldik? Tüm bunlar nasıl ve neden başladı? Çayınızı kahvenizi alın, şöyle uzun uzun konuşalım ama önce kanala abone olmayı unutmayın.
Ateş Ulusu herkese saldırmadan önce tüm oyuncular barış ve huzur içerisinde yaşardı. Oyun şirketleri oyunlar geliştirir, bu oyunları arcade salonlarında oynanmak üzere pazarlar, oyuncular da oynayacakları makinelere jetonlar atıp keyifli saatler geçirirdi. Arcade salonları mikro ödeme sistemini aslında en temel haliyle ilk defa gördüğümüz yerler. Çünkü bu salonlarda oyun oynamanız için para ödemeniz gerekiyor. Ama şöyle bir trik var, bu oyun oynamak için para ödüyor olmanız oyunu ödediğiniz para kadar oynayacağınız anlamına gelmiyor. Nasıl yani diye soran genç arkadaşlar olacaktır. Şöyle güzel kardeşim, şimdi bu arcade salonlarında jeton mantığı var. Oyuna jeton atıyorsun ve oyun sana belli bir miktar can veriyor. Eğer bu canları tüketmeden oyunu bitirirsen oyunu tek jetonla bitirmiş oluyorsun. Yani muhtemelen iki lira, üç lira gibi bir fiyata oyunu bitirmiş oluyorsun. Ama tabii ki oyunu bitirecek noktaya gelmek için oyuna iyice alışman lazım. Oyunun mekaniklerini öğrenmen lazım. Bunun için de bol bol para harcaman lazım. Yani teoride oyunu tek jetonla bitirebiliyorsun evet, ama tek jetonla bitirecek noktaya gelmen için oyunu öğrenene kadar bir dünya jeton harcaman gerekiyor. Bu da oyunlarda para tuzağı dediğimiz şeyi ilk defa gördüğümüz yer. Yani arcade salonları bu mikro ödemeleri ve para tuzaklarını hayatımıza sokan yerler oldular. Ama ne olursa olsun bir arcade oyunu geliştiren bir şirket öncelikle iyi bir oyun yapmaya odaklanıyordu. Yani bir arcade oyununun çok para kazanması için öncelikle iyi bir oyun olması lazım. Yalnızca zorluğuyla ve jeton harcatmasıyla kendini oynatmaya çalışan bir oyun yoktu o yıllarda. Kimse inanılmaz zor olup deliler gibi jeton yiyen bir oyunu eğer eğlenceli değilse oynamazdı çünkü. seksenli yıllara yaklaştığımızda arcade'in havası söndü. Çünkü ev konsolları evlerdeki yerini almaya başladı. Konsolların evlere girdiği yıllar oyunların en masum olduğu dönemdi. Bir konsol alıyorsunuz, raflardan beğendiğiniz bir oyunu alıyorsunuz, konsola takıp istediğiniz kadar oynuyorsunuz. Sizi sınırlayan bir şey yok, oyunu ödediğiniz ücret dışında ödemeniz gereken bir para yok. Oyununuz, konsolunuz ve siz baş başasınız. Cennet gibi değil mi? Ama bekle, daha bitmedi. Konsol oyunculuğuyla birlikte gelişip büyüyen bir pazar daha vardı o yıllarda. P C oyunculuğu. Bilgisayarlar bugün olduğu gibi o yıllarda da sadece oyun oynamak için oldukça pahalı cihazlardı. Ama birçok oyun P C'ye çıkıyordu, çıkmayan oyunlar da konsoldan P C'ye uyarlanıyordu. Ama yine de hem konsollar hem de P C'ler aynı şeyi sunuyordu oyunculara. Bir oyun alıyorsun, cihazına takıyorsun ve oynuyorsun. Başka hiçbir şey yok. Firmalar oyuncuları kendilerine bağlayacak hileleri henüz öğrenmemişlerdi. Yani o yıllarda iyi oyun yapmaya çalışıyorlardı temelde ve bu iyi oyunu gerek kulaktan kulağa gerek bazı pazarlama stratejileriyle, işte televizyon reklamları olur, dergiler olur, bunlarla pazarlamaya çalışıyorlardı. Mesela günümüzün en büyük oyun şirketlerinden biri olan Nintendo'yu bugünkü başarısına ulaştıran şey de seksenlerin konsol pazarında kaliteli oyunların bulunduğu bir cihaz satmasıydı. En önemli şey oyunların kalitesiydi yani.
Electronic Arts, Activision gibi devler o yıllarda çıkardıkları başarılı oyunlarla sektörde tutunmuştu. Büyüyüp birer deve dönüşmüşlerdi ve bu durum doksanların sonuna kadar sürdü. O yıllarda tabi D L C'ler, indirilebilir içerikler falan yok. Zaten öyle bir internet altyapısı da yok. Keza konsollar da oyunları diskler üzerinden çalıştırdıkları için, kendi hard diskleri de olmadığı için D L C gibi bir şeyi pazarlamak pek mümkün değil. Yani oyunun save dosyasını almak için bile ayrı bir memory card almak gerekirken oyuna bir eklentiyi bu şekilde eklemek mümkün değildi o yıllarda. Bu yüzden de ilk kurşunu P C oyuncuları yedi. Çünkü onlarda konsolcularda olmayan bir şey vardı. Bütün P C'lerin birer hard diski vardı ve bir oyuna sonradan ekleme yapılabilmesi anlamına geliyordu bu. Özellikle doksanlı yıllarda ana oyunlara eklemeler yapan, hikayeyi genişleten, görevler, silahlar ekleyen eklenti paketleri, yani Türkiye'deki adıyla ek paketler ortaya çıktı. Bu ek paketler doksanlar sonunda artık birer norma dönüşmüştü. Mesela bin dokuz yüz doksan yedi yılında çıkan Age of Empires doksan sekiz yılında Rise of Rome ek paketiyle genişletildi. bin dokuz yüz doksan dokuzda çıkan Age of Empires iki de keza The Conquerors ek paketiyle asıl popülerliğine kavuşmuştu. Diablo ikinin meşhur ek paketi Lord of Destruction da oldukça beğenilen, çok satan bir ek paketti. Yani günümüzdeki o para tuzaklarının, o D L C'lerin çıkış noktası doksanlardaki bu ek paket mantığıydı. Ama fark şurada ortaya çıkıyor. Ek paketlerin de tıpkı oyunlar gibi kaliteli olması lazımdı ki satabilsinler. Yani aslında burada bir hile yok. Ortada bir ana oyun var. Bu oyuna eklenen görevler var, eklenen içerikler var. Eğer bu içerikler yeterince doyurucu değilse oyuncular ek paketi almıyordu. Ana oyunla devam ediyordu. Kimse alma zorunluluğu hissetmiyordu kendinde. Ayrıca oyuncular neyi aldığını da biliyordu. Mesela Age of Empires'ın ek paketini alıyorsan oyuna yeni milletler eklenecekti. Oyuncular aldıkları şeyin farkındaydı. Ta ki çok önemli bir kırılım yaşanana kadar. iki bin dört yılında çıkan World of Warcraft. M M O R P G türünün ilk örneği değildi elbette. Ama dünya çapında böyle büyük bir kitleye ulaşan, on milyonlarca insanı kendine bağlayan ilk M M O R P G oyunu. Yo yo bir dakika. Milyonlarca insanın oynadığı bir başka M M O R P G oyunu daha vardı. Bu oyunu görmek için uzak doğuya gitmemiz lazım. Maple Story bir platform oyunu gibi side-scroll akışla oynanan bir rol yapma oyunuydu ve bir M M O R P G oyunuydu aslında. Çıktığı yılda uzak doğuda çok beğenildi. Yüz binlerce oyuncuya ulaştı. Nexon'a çok güzel paralar kazandırdı. Bu paraları kazandırmasının önemli bir sebebi de oyuncak dünyasında tutmuş bir sistemi oyuna entegre etmesiydi. Sistemin adı Gachapon. İçi oyuncak dolu bir kutuya para atıyorsun ve içinden rastgele bir oyuncak çıkıyor. Çok değerli bir şey de çıkabilir, ucuz bir oyuncak da çıkabilir. Yani temelde bu bir kumar aslında. Yani Maple Story günümüzde loot box dediğimiz şeyin ana akım oyunlarda ilk kez karşımıza çıktığı örnek. Oyuna belli bir para ödüyorsunuz ve karşılığında rastgele bir eşya alıyorsunuz. Alacağınız eşya iyi bir eşya olabilir, kötü bir eşya olabilir. Eğer kötü bir eşyaysa tekrar deniyorsunuz ve o değerli eşyayı alana kadar para harcamaya devam ediyorsunuz. Nexon bu sistemle Maple Story'den üç milyar dolardan fazla para kazandı. Yani iyi de bu mantıklı değil. Neden kazanma şansımın düşük olduğu bir eşya için oyuna ben durmadan para sokayım ki? Bu akla mantığa pek sığan bir şey değil. Diyorsanız eğer insan psikolojisini unutuyorsunuz.
Biz oyunları ne için oynarız? Eğlenmek için oynarız, heyecanlanmak için oynarız, bir şeyler keşfetmek için, hatta kimi zaman korkmak için bile oyun oynarız. Ama bizi oyun oynatan çok önemli bir duygu daha var, o da rekabet duygusu. Maple Story pazarlamacılara oyuncuların sahip oldukları eşyaları yarıştırmayı sevdiğini gösteren oyun oldu. İnsanlar en iyi eşyalara sahip olmak, diğer oyuncuları eşyalarıyla ezmek istiyordu ve kumar oynamak, büyük paralar harcamak bile onlar için problem değildi. Oyuncular diğer oyuncuların sahip olmadıkları eşyaları alabilmek için, daha seçkin bir grubun içinde olmak için çok çabalıyordu, hatta paralarını çerçöp ediyordu. Böylece yeni icat edilen para tuzaklarının arasına ek paketlerin dışında bir de loot box'lar eklenmiş oldu. Ve bu noktadan sonra da geriye dönmek hiçbir zaman mümkün olmadı. Çünkü Maple Story oyun şirketlerine şunu öğretti. Eğer insan psikolojisi üzerine yeterince iyi çalışırsanız, çok iyi bir oyun yapmasanız bile çok büyük paralar kazanabilirsiniz. Ve bu noktadan sonra şirketler artık yalnızca iyi bir oyun yapmak ve bunu iyi pazarlamak dışında oyun içinde neyi nasıl satabiliriz de düşünmeye başladılar. Uzak Doğu'da oyun içi eşyaların satışı Maple Story ile birlikte yaygın bir konsepte dönüşürken bundan ilham alan Batı pazarı da değişmeye başladı. Bethesda'nın efsane R P G oyunu Oblivion, Batı'da ilk taşı atan oyun oldu. Oblivion'da yalnızca atınıza bir kostüm ekleyen bir paket satılmaya başlandı. Günümüzde artık kostüm satışına alıştık oyunlarda ama oyunlarda oyuncular buna alışık değildi ve bu çok dalga konusu oldu. İnternette uzun uzun konuşuldu, insanlar makarasını yaptı ama en önemlisi bu paket çok sattı. Hatta Oblivion'ın adam akıllı ek paketlerine yakın bir para kazandırdı Bethesda'ya. Bu da başka bir para tuzağının işlediğini şirketlere göstermiş oldu. Üzerine çalışılmış, vakit ve bütçe harcanmış ek paketler yerine böyle küçük oyun içi eşyalar satmak çok daha karlıydı. Oblivion'ın ardından birçok oyuna bu tarz mikro ödemeler entegre edildi. Bunları entegre etmek için birçok oyunda oyuncuların alabileceği en güzel zırhlar, silahlar ana oyundan çıkarıldı ve ek içerik olarak satılmaya başlandı. Artık bir oyunu satın aldığınızda oyuna tam anlamıyla sahip hissetmiyorsunuz ya kendinizi. İşte onların çıkış noktası ne yazık ki çok da sevdiğimiz bir oyun olan The Elder Scrolls Oblivion oldu. Ama işlerin tamamen çığırından çıkmaya başladığı nokta için takvimi iki bin dokuz yılına sarmamız lazım. Facebook ve mobil oyunlar. Akıllı telefonların hayatımıza girmesi, sosyal medya, oyun alışkanlıklarımızın büyük bir kısmını değiştirdi. Facebook oyunu dediğim zaman birçoğunuzun aklına Farmville gelir. Farmville monetizasyon yapısıyla birçok mobil oyunun ilham kaynağı olmuştur elbette. Günümüzde en popüler mobil oyunlara baktığınızda bu oyunların her köşesinin yapımcısına para kazandırmak için ayrı bir pislikle dolu olduğunu görürsünüz. Hani o reklamını sürekli gördüğünüz strateji oyunları, mafya city'ler, köy kurma oyunları falan, işte bunlardan bahsediyorum. Bu oyunların hepsi aslında içerik olarak çok kıt oyunlar. Doğru dürüst bir ilerleme şemaları yok, içerisinde bir oynanış yok, combat yok, hikaye akışı yok. Aslına bakarsanız hiçbir şey yok. Gerçek bir strateji oyunu, gerçek bir mafya oyunu, gerçek bir şehir kurma oyunu bile değiller. Ama hepsinin temelinde aynı sistem yatıyor ve bu sistemin yaygınlaşmasının en önemli sebebi de Farmville'in başarısı oldu. Bu oyunlarda ilerlemek için oyuna düzenli olarak vakit ayırmanız gerekiyor. Çünkü oyun size bir enerji limiti veriyor ve enerjiniz tükendiğinde belli bir süre beklemek zorunda kalıyorsunuz. İçi boş bir oyunu oynatmak için gerçekten mükemmel bir fikir. Hem oyuncuyu kısıtlayıp o kısıtlı oyun içi içeriği hızla tüketmesini engelliyor hem de her gün oyuna giren oyuncuda bir alışkanlık oluşturuyor. Ve alışkanlıklar gerçekten kırması çok zor şeyler, çok güçlü şeyler. Bu da o oyuncuyu o oyuna günlerce, haftalarca, hatta aylarca sokuyor. Farmville bunun ilk örneklerinden biri. Tarlaya bir şeyler ekiyorsunuz, çiftliğe yeni bir şeyler yapıyorsunuz ve o günün işleri bitiyor. Ertesi gün tekrar gelip aynı şeyleri tekrar yaparak çiftliğini geliştirmeye çalışıyorsun. Bu Farmville'in kullandığı ilk hile. Çünkü öyle bir alışkanlık oluşturuyor ki oyuncularda, oyuncular her gün Facebook'a girmişken bir de Farmville'e girip bir şeyler yapıp o günün görevlerini tamamlamaya çalışıyor. Böylece günlerce oyunun başında duruyor çünkü beklemesi gerekiyor. Peki beklemek istemiyorsam ne olacak? İşte burada ikinci hile devreye giriyor. Hadi Farmville'i arkadaşına öner, hadi şu paketi satın al ve ekstra oynama hakkı elde et. Hiçbir vakit sınırı olmasa bir gün oynayıp kenara atacağınız bu oyun insan psikolojisini öyle iyi çalışmış bir ekip tarafından geliştirilmiş ki milyonlarca oyuncuyu kendine bağlamış. O yıllarda insanlar çiftliklerini paylaşıyordu, birbiriyle rekabet ediyordu, oyunu birbirine öneriyordu ve en önemlisi içeride deliler gibi para harcıyordu çünkü diğer oyuncularla rekabet halindelerdi aynı zamanda. Burada da üçüncü hile devreye giriyor. Oyuncular harcadıkları parayı gerçek para olarak harcamıyordu, oyun içi bir para birimi olarak harcıyordu. Aslında en büyük yavşaklık burada yapılıyor ama buna birazdan geleceğim çünkü önemli bir noktada değinmek istiyorum bu konuya. Ve son olarak bir diğer para harcatma hilesinden daha bahsedeceğim. Bunun adı Battle Pass. Ben Battle Pass'in ne olduğunu çok yakın bir zamana kadar bilmiyordum. Çünkü hayatımda hiçbir zaman bir oyunun Battle Pass'ini satın almadım. Battle Pass temelde size bazı oyun içi görevleri ve içerikleri belli bir süre içerisinde tüketmeniz için sunan bir paket. Paketi satın alıyorsunuz ve oyunda yapabileceğiniz bir görev serisi açılıyor diyelim. Bu görevleri tamamladıkça Battle Pass'e özel eşyalar ve oyun içi başka şeyler kazanıyorsunuz. Eğer Battle Pass almazsanız bunların hepsini kaçırıyorsunuz. Burada da FOMO denen şey devreye giriyor. Fear of Missing Out, yani bir şeyleri kaçırma korkusu. Battle Pass'e parayı verdiğin an tuzağın içine düştün demek. Çünkü artık verdiğin parayı çıkarmak için oyunu saatlerce oynaman gerekiyor. Çünkü Battle Pass'in içerisindeki görevleri tamamlayıp sana sunduğu eşyaları alman lazım. Yani sonuçta para verdin değil mi? Oynadın, görevler yaptın, eşyalar aldın. Battle Pass'in süresi bitti. Sonraki sezon için tekrardan Battle Pass alman gerekiyor. Çünkü almazsan diğer oyuncuların gerisinde kalacaksın ve bunu istemezsin. Çünkü oyuna para harcadın. Yani burada artık bir harcama döngüsünün içine düşmüş durumdasın. Battle Pass'in de en yaygın örnekleri işte ne bileyim Rainbow Six'ler var, Destiny var ama en önemlisi en çok yaygınlaştıran Fortnite örneği var. Neyse bu konuyu kenara bırakalım. Videonun başında bir şeyden bahsediyordum. Evet, FIFA. Oyun içi harcamaların oyun içi para birimiyle yapılmasının aslında çok büyük bir pazarlama hilesi olduğundan bahsetmiştim.
FUT Point olur, Zartcoin olur, Zurtcoin olur, adı hiç fark etmez. Günümüz çevrim içi oyunlarının tamamında eğer bir harcama yapıyorsanız bunu oyun içi para birimiyle yaparsınız. Yani yirmi dolar harcamazsınız da iki bin FUT Points harcarsınız. Bu da zaman içerisinde oyuncunun para algısını kaybetmesine, içeride harcadığı paranın hesabını tutamamasına yol açar. Kartı bir kere kaydettikten sonra o parayı harcamak tek bir tuşa bakar ve harcarken de orada gerçek bir para birimi görmezsin. Oyuncuların kartını kaydetmesi için de genelde oyunlar çok ucuza başlangıç paketleri satar ve oyuncuyu o para harcama döngüsünün içerisine sokar. Ama bundan önemlisi markette satılan oyun içi paranın miktarı her zaman hileli olarak belirlenir. Mesela FIFA'da bir paket almak istiyorsunuz diyelim. Paket zaten başlı başına bir hile. Maple Story'deki Gachapon'un loot box sisteminin birebir aynısı, en büyük örneği. Neyse, karşınızda üç tane paket var. Biri küçük bir paket, biri ortalama, biri de daha büyük bir mega paket. Ortalama paketi almaya karar verdiniz diyelim. Ödeme ekranına geçtiniz ve FIFA Points alacaksınız. Ama o da ne? Alabileceğiniz FIFA Points miktarları tam olarak bir paketi alamayacak miktar kadar belirlenir. Yani bir paketi alabilmek için genellikle iki ayrı ödeme yapmanız veya bir tane büyük ödeme yapmanız gerekir. Asla tam olarak ihtiyacınız kadar oyun içi para alamazsınız. Mesela iki ayrı ödeme yaptınız diyelim. Bunu yapınca aldığınız toplam oyun içi para bir sonraki pakete oldukça yaklaşıyor. E bu kadar para harcamışken hadi biraz daha harcayayım da daha iyisini alayım diyorsunuz ve en yüksek paketi alıyorsunuz. Eğer şanslıysanız bu paketten iyi bir oyuncu çıkabilir. Bu oyuncuyla oyunu oynayabilirsiniz ama genelde iyi bir oyuncu çıkmaz ve siz paket açmaya devam edersiniz. Tam olarak bu noktada da az önce bahsettiğim hile devreye girer. Cebinizde her zaman bir paket açtıktan sonra bir miktar FUT Points veya hangi oyun oynuyorsanız o oyunun parasından kalır. Bu parayı gerçek paraya dönüştürüp çekmeniz mümkün değildir. Oyun içinde harcamanız gerekir ama bunu harcayabileceğiniz kadar küçük bir paket de yoktur. Bu yüzden tekrar oyun içi para alırsınız ve bu parayı değerlendirmeye çalışırsınız ve paranız yine artar. Yani paranız durmadan artmaya devam eder. Her zaman cebinizde yüz elli oyun içi para kalır, üç yüz oyun içi para kalır ve alabileceğiniz en ucuz paket atıyorum beş yüz oyun içi paradır. Bu yüzden tekrar tekrar para harcarsınız. Gördüğünüz gibi FIFA Ultimate Team videonun başından beri bahsettiğim bütün para harcatma hilelerinin tek bir vücutta toplanmış hali gibi. Paket animasyonlarından oyun yapısına kadar ciddi bir pazarlama ve psikolog ekibinin incelediği belli. Çünkü her yönüyle bizi bağımlısı yapmak için tasarlanmış. Mesela sürekli bir görev döngüsü içeriyor ve bu görevleri yapmazsanız diğer oyuncuların gerisinde kalıyorsunuz. Sizi her hafta rekabetin yoğun olduğu, sürekli dopamin salgıladığınız bir yarışmanın içerisine sokuyor. Ve bu yarışmada yarışabilmeniz için hafta boyunca sürekli bir şeyler yapmanız, sürekli kadronuzu güçlendirmeniz gerekiyor. Ve bu rekabette başarılı olursanız da elde ettiğiniz şey yine o para verip aldığınız oyuncu paketleri oluyor. Yani sürekli bir kumarın içerisindesiniz. Yani böyle söylemek istemiyorum ama FIFA şeytanın vücut bulmuş hali gibi bir şey. FIFA bütün kötülüklerin anası falan yani. Vaktiniz, paranız, sağlığınız, akıl sağlığınız, neyiniz varsa göz koymuş durumda. Ve bunu o kadar iyi yapıyor ki her yıl milyar dolardan fazla para kazanıyor oyunun sadece FIFA Ultimate Team modu. Yani oyunun kendisi ayrı para kazanıyor, bu tarafı ayrı para kazanıyor.
Oyuncular bu tuzaklara düştükçe şirketler paralarına para katıyorlar. Eğer online oyunlar oynamıyorsanız bu durum sizi pek rahatsız etmiyor olabilir. Yani ta Amerika'daki bir şirketin X bir oyuncudan para kazanıyor olması neden sizi rahatsız etsin ki diye düşünüyorsunuz ama bence yanılıyorsunuz. Çünkü iş o kadar basit değil. İçerisinde FIFA gibi, Destiny gibi, Rainbow Six gibi, Fortnite gibi, League of Legends gibi monetizasyon sistemleri barındıran oyunların başarılı olması bütün oyun şirketlerini etkiliyor. Hani demiştim ya, arcade döneminde, ev konsollarının ilk dönemlerinde falan şirketler iyi oyunlar yapmaya çalışıyorlardı. Ama günümüzde şirketler bu oyunların başarılarını gördükçe artık nasıl oyun içi para kazanabiliriz'i düşünmeye başlamış durumdalar ve buna çok ciddi mesai ve ekip ayırıyorlar. Günümüzde bir oyunu satın alıp o oyunun tüm içeriklerine sahip olmak artık hayal gibi bir şey. Yani single player oyunların içerisinde de kostüm satışları var. Dünya kadar D L C'ler var. Mesela Paradox'un yaptığı Grand Strateji oyunlarına bakarsanız yani o kadar çok D L C var ki tabii ki hala bunları kullanmayan şirketler de var. Mesela tüm dünyada para göz algısına sahip Nintendo oyunlarını genelde tamamlanmış şekilde çıkarır ve oyun içi içeriklerle oyuncuların parasını yolmaya çalışmaz. Oyunu satar, konsolu satar, takarsın ve oynarsın. Bu kadardır. Ya da mesela Elden Ring'e bakın, çok başarılı bir örnektir ve oyun içi satışlarla sizi yolmaya çalışan bir oyun değildir. Tabii ki ufak tefek bazı satışlar yapar ama tamamıyla monetize edilmiş bir oyun değildir. Şirketler artık size az önce yıllar öncesini anlatırken söylediğim gibi daha iyi oyunlar yapmıyorlar. Benim en çok üzüldüğüm nokta da şu, size videonun başında bahsettiğim o topun arkasından alevler çıkan futbol oyunları gibi, FIFA Street oyunları gibi, S S X oyunları gibi ya da ne bileyim Revolt gibi oyunlar artık çıkmaz. Çünkü bu oyunlar yalnızca oyuncuyu eğlendirmeye odaklanmış oyunlardı ve şirketlere iyi paralar kazandırmıyorlardı. Günümüzde tek başınıza oynadığınız bir yarış oyununda bile sevdiğiniz arabayı istediğiniz gibi kullanmak için bir para ödemeniz gerekebiliyor. Ve en önemlisi birçok oyun şirketi oyunlarını size eğlenceli saatler vermek için tasarlamıyor. Sizin saatlerinizi çalmak için tasarlıyor. Ekran başında geçireceğiniz sinir krizleri, harcayacağınız paralar, dev açık dünyalar, bomboş görevler, bunların hepsini bilerek yapıyorlar. Çünkü para kazandıran şey bu. Bu da beni şunu düşünmeye itiyor. Günümüzde fırsat olarak gördüğümüz abonelik servisleri, P S Plus'lar, Game Pass'ler, yani bir dünya abonelik servisi var. Belki de bu servisler bundan on yıl sonra yapılacak bir başka videoda şirketlerin paramızı çalmak için geliştirdikleri birer para tuzağı olarak anılacaklar.